Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz canlarım.
Al annem.
Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Bugün biz Sevinçli kasabasındayız canlar. Akşamdan geldik Nurdan bacımın evinde hamurunu yoğurduk, beziledik, tuttuk.
Merkeze.
Sabahından da ekmeğe oturduk. Sabahından gözlerimi açtım arkadaşlar, bir yağmur yağıyor, bir yağmur yağıyor nasıl?
Yağmur yağarken sen daha gözünü açamadıydın.
Ben de sabahın şeysi gördü ne zannettim. Kalktım saat 6:30, 7. Hava kapkaranlık değil Nurdan.
Ayşe'yi çağırıyorum, öteki tarafa dönüyor. Bu sefer tutuyor. Daha saat erken değil.
5'te otursaydık.
Bir de güzel ekmeği oluyor arkadaşlar. Allah ağız tadıyla yedirsin inşallah. Çoluğuyla, çocuğuyla, eşiyle, dostuyla.
Amin.
Biz kendimize yaptık, anneme, bana. Nurdan bacım da itmediydi. Cumartesi pazar araya sokalım dedik. Çocuklar biliyorsunuz okula gidiyor. Şu yaptığımız ekmeğe bakın hele, çarşaf gibi. Nurdan sabahına koktuydu ya, ekmek olmuyor diye iyi oluyor.
Nasıl korktum olmayacak, açılmayacak diye. İyi açılıyor da. Sabahın ilk bir ben bir deneme yaptıydım.
Unlar kuvvetli, bu seneki ekmekler iyi oluyor. Şirket unu her zaman iyi oluyor da.
Unun adı Ahuntaş arkadaşlar. Eğer siz de ekmek ne yaptırırsanız Ahuntaş undan şaşmayın.
Anne şunu vereyim mi?
Döndü yenge bir de sen selam ver hadi benim kanalımda. Zaten gelinin kanalında mı konuşuyorsun?
Sen konuşarken dilim tutuldu.
Abo. <laughs> Niye?
Ne bileyim, dinliyorum öyle.
Ben konuşurken döndü yenge heyecanlanıyormuş arkadaşlar.
Sen iyi konuşuyorsun ha, dinliyorum.
Heyecanlanacak bir şey yok vallahi. Onlar da sizin bizim gibi insan.
Nurdan'la konuşarken de öyle. Dilim bir tutuluyor önce, sonra sonra açılıyorum yavaş yavaş.
He, insan bir müddet alışamıyor he.
He, öyle oluyor.
Vallahi açtıkça açası geliyor arkadaşlar. Bakın hele hadi.
Çarşaf gibi ekmek oluyor, çarşaf gibi.
Aynen öyle. Annem de pişiriyor iyicene. Zaten annem iyi pişirir.
Pişirici iyi, iyi pişiriyor, ediciler de iyi diyor.
Vereyim mi anne şunu?
Pişiriciler iyi. İticiler de mükemmel.
Al anne.
Ah.
Kalite burada. <laughs>
Ekmekler arka arkaya vardı, bak hele üçü de.
Ama 3 tane mi oldu?
<laughs> Üçü de.
Kalite marka.
Ben
Nurdan bak sen de öğrenmişsin ekmeği, gördün mü?
de güzel yaparım ekmeği.
Ben zaten ediyordum.
Bir de ekmekçi arama, kızını oturttur.
Ama
İkiniz itin kaynananı da pişirsin.
Soner de çevirsin.
O da arada dönsün. Var mı?
Soner arada dönerse biz aç kalırız.
He, sonra çayımızı kaynadı. Biz de Nurdan'la giderik.
Dilan da bezmek çevirir tamam değil mi? İnsana ne yapacak?
Dilan şey çekecek karalı içeri.
Ne?
El arabasıyla çekiyor yazık.
Kandıllı da iyi vallahi, nasıl iyi oldu.
Dün Nurdan'a diyorum ki sana ne var diyorum. Kaynanadan zenginsin, bacılardan zenginsin diyorum. Annem var, kaynana var, bacılar var.
Ne?
Ne anam, onu burada mahrum mu koyacağız? Ta akşamdan geldik vallahi.
Sana diyorum iyi sana ne var diyorum Nurdan diyorum.
Düğün salonundan arkadaşlar hiç eve geçmedik, buraya geldik üstümüzdeki elbiselerini. <laughs> Döndüğün gibi daha diyor ki geri diyor o elbiseleri giyinin diyor, koya gidin giderken diyor.
Aslında onlardan edecektiniz ekmeği siz.
Ben geri onu giyeceğim giderken zaten.
Daha modelin görükürdük. <laughs> Ayşe bir okla bir de ekmeğini çıkarayım.
Medine kalk beni deyim yorgunsam.
Sen de kalkacak mısın sen?
Medine'm de çeviriyor arkadaşlar bize.
İşim var değil mi kalkayım?
Yuvarlak yuvarlak açıyor. Melisam da çocuklarımızın başında.
İkindine kalkarız.
He.
İkindine kalmazdık, kalmazdık.
Bugün de burada yatacağım.
Demirci kasabamıza yolcu oluruz.
Öğlen geçe kalkarız.
İşimize gücümüze bakarız.
Sultan yarın okul var, nasıl yatacağım burada?
Biz gidelim de sen burada. Biz gidelim de burada yat anne.
Ben yatmam kız, işim var evde, ekmeğe gideceğim.
Geçen mantı yemeye de gelmedi, işim var diye. Ne işi varsa.
At.
Evde iş biter mi? O koşa hep iş.
At anam at bezmeni. Görene iş dolu değil mi?
Annem kendine iş buluyor evde.
He, görene iş çok.
Görmeyene yok.
Üstüne örtüp gidene de iş yok. Oyukta koşede 6 aydır dışarılardayız.
Şu okla eğri bak hele.
Kışın iş biter diyorlar. Kışın da evin işi bitmiyor.
Bundan sonra da evin iç yanında işleri göreceğiz. Yastık çırpacak, kirliler yunacak.
Melisa uzak mı çıkıyor oradan?
Yün döşeğimi
Biraz gel kızım.
Hepinizi alıyor.
çırpacağım.
Bir kişi de olsa aynı iş var iyi.
He.
Aynı iş görülüyor, aynı iş.
Bir de gidiyormuş bizim köye hiç yağmur yağmamış kupkuru.
He. Akşam nasıl rüzgar esiyordu?
Ay.
Anne bu koç bulanığı mı?
He, yarın geri açılır.
Akşam bir korktuk arkadaşlar hamurdan, bir görseniz birbirine girmiş yani bazlamalık gibi yumuşacık.
Sündürüyorum, yarısı telizde kalıyor, yarısı yine düşüyor.
Kapıyı peceyi açtırdım artık, ceyran yaptı, inikler çiğneledik de kendine geldi. Hele ki yapışmıyor vallahi.
Çok hayatı da işte.
Sen de diyeceksin oradan ben toplayayım mı evi?
Kalk sen evin başına da Sultan otursun bak.
Senin oklağı.
Soner kalkar çay ister, gider değil mi? Sen kendin.
Arada gez. Normalde Sultan diyordu arkadaşlar da Nurdan heveslendi, oturayım biraz ideyim diyor.
Sen beceremiyorsun kalk ekmeğin başından.
Niye beceremezsin şu ekmeğine bak hele be.
O benim ekmek.
Benim hani benim de ekmiyor.
He.
Nurdan'ın ekmeği.
Ayşe de hangi ekmek iyi olduysa o benim ekmeğim.
Annem hepimize belli etti ekmek gitmeyi. Daha bir de.
Ben Güler nenenin ekmeğine giderdim. Annem de gelince beni döverdi.
Niye?
Bu tarlaya giderdi. Ben de ekmek gitmeye kaçardım. Gelince bir de bir ton zopa yerdim. <laughs> Sen evin işlerini görmüyorsun da koyun ekmeğini diyorsun diye.
Hep çevirttirirdi bizi.
Vallahi arkadaşlar bana dini anam bir girişirdi annem kışlarıma kışlarıma. Tamam anne bir diye gitmeyeceğim derdim. Ertesi gün yine aynı yapardım.
Nasıl heves ederdik ama hey başkasının ekmeğini çevirmeye. Kutçuyken.
Hevesine bellediniz.
Mete şunu tut kızım, bu yapışmış. At şuradan bana. Bunu açamadım. Olmadı bari aç aç. Zaten hemen alışıyor at. Güler nenenin ekmeğini de belledim ben. Ekmeğimi. Annem bizi oturtturmazdı fazla yırtıyorsunuz diye. Esra anne niye oturtturmazdın sen?
Adam bulurdum ya carı olsun diye.
Bizi oturtturmazdı. Biz de heveslenirdik.
Siz yırtardınız, kutçu gidiyordunuz.
Onun komşunun ekmeğini de belledik. İyi ki de gitmiştik bellemiştik vallahi. Şimdi kime çağıracaktık yarın bazlama dedim diye.
Ayşe bir oklamış.
Hep öcü de giderdim ben.
Çokluğa yürüyor.
Bilemem ki.
Daha da halen gidiyorum. Bir.
Daha bir de gelirken kız naza binerlerdi. Şu işim var, bu işim var diye. İyi ki de gitmişsin de öğrenmişsin.
At. Medine at. Ama varmış, dur dur. Bırak koyayım.
Kimseye eyvallah etmem. Kendi işimi kendim görürüm vallahi.
Siz de durun da ben yatayım ya. Ekmek bitince beni çağırın çay içerik.
Ne oldu canım? Çayımı da içemedim. Daha hala lafa daldım da.
Heyecan yaptı.
Hani bizim köyün ekmeği gibi oluyor. Döndü yenge bundan küçük yapmış biraz arkadaşlar.
Ben bazısını küçük aldıydım.
Sizin burada hep mi aynı yaparlar öyle küçük?
Yo yo yo. Herkes istediği gibi yapar.
Ha.
Büyük atan kimin bazısı.
Ben de herhalde diyorum. Sabahına Nurdan'ın morali bozuldu ya, burada diyorum herhalde küçük açarlar diyorum.
Yoksa o Nurdan benim ekmeği gördü de ondan öyle şişti, küçük olsun diyor. Ekmeğin güzel oldu Nurdan. Benim
Vallahi bundan iyi ekmek mi olur? Allah sonralardan eksik gitmesin.
vallahi Allah yokluğunu göstermesin aman olsun da evde.
Amin amin. Aynen öyle.
Neçe kalın kalın ekmekler yedik. Vallahi.
Eskiden koyunlar olmazdı, cıvı akardı, öyle edilirdi kalın kalın.
He.
Buna ne var çok şükür.
Evvelki unlar olmazdı, bir yandan cıvıyı verirdi.
İpek gibi ekmek oluyor bak.
Oturacağım mı?
Önceden annem gel tarladan gelirlermiş, oturur ekmek giderlermiş.
Yukarıda nasıl bağırıyorlar?
Öyle hemen alışırmış.
Hı?
Dilan uyandı onu ağlıyor.
Yukarıda bağırıyorlar.
Ebem yoğurtturuverirmiş biraz.
Birbiriyle mi uğraşıyorlar?
Hiç durmuyorlar ki yataklarında zıplıyorlar.
He, bizim yatak.
Vallahi.
Onların başına kalk sen.
Çocukların yatağında.
Ortalığı topla be.
Üstlerine bir şey ne döndürürler kalk.
Şimdi yukarıda bezilenecek hamur yok mu?
Yok yok.
Yok bitti.
Üşene anca kalkarız.
Bakın hele arkadaşlar ekmeği. Çarşaf gibi oluyor vallahi.
Bak ben görünüyorum oradan.
O zaman da iyi öyle olmaz. Şimdi şeyle açıyorlar. Neydi Nurdan onun adı? Hani satıyorlar ya nişastayla açıyorlar incecik.
Nişasta mı?
O da şey deyince sulayınca hamur oluyor.
Şimdi ekmeği de herkes satın alıyor iyi.
He.
Ekmek giden de yok.
Evet sevgili takipçilerim, böreklerimizi yaptık canlar. Sizlere şöyle göstereyim. Yumurtalı, peynirli. Nurdan bacım da yağladı. Ben de kendime şöyle şepe yaptım. Ben şepeyi pek severim.
Ha.
Şepe isteyen varsa bak alsın buradan.
Annenin yanında da var Melisa orada değil önünde.
Annem şöyle biberlerimizi pişiriyor. Çoluk çocuk toplandık. Kahvaltı yapıyor.
Medine çay kaşıklarını
Nurdan da şöyle patates falan kızartmış.
Anne,
Al bunun şeyi var burada.
Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Gelin buyurun kahvaltı yapalım.
Kaşıklıkta çay kaşıklarını
Bugün de
Zeytin, peynir koymuş.
nereden koydun?
Nurdan'ın çayını içmeye geldik Sevişli kasabasına.
Mekan belli, çıkın çıkın gelin. <laughs>
Kahvaltımızı yapalım, ondan sonra görüşürüz. Kız çocuğu doğuyor herhalde. Hepimiz bir de sessizleştik. Öyle diller ya.
Hey.
Sessizlik çok değil mi? Kız çocuğu doğuyor derler.
Allah Allah.
Çok şükür kalktık arkadaşlar. Saat kaç Sultan?
Daha ikindi olmadı.
2'ye 5 var.
Saat 2'ye kadar bir torba un ittik.
Dedim ya size 2'de kalkarsınız diye.
Bunlar da börekliklerimiz. Demek ki akşama kadar 2 torba un oluyor iyi.
Şu da şepemiz yağ çalacak.
Anne sen niye o ekmeklerin üstüne koyuyorsun o börekleri?
Nereye koyayım ya?
Şu yan tarafa koysaydın yağlanırdı.
Ayşe yumurta ver hele bir tane.
Uf.
Bak hele yumurtanın kabuğu doldu oraya.
Hani ya.
Bak hele.
Sen o tarafa atıyorsun, ben şu tarafa atıyorum.
Sen tandıra atıyorsun iyi.
Bize yeter şurada. Ayşeciğim oklavayı verir misin?
Şunu yağlasanız mı kız şepeyince kurursa?
Al ciğerim, istediğin okla olsun.
Yağlasanız mı?
Onu Ayşe'nin önüne koy da yağlasın anne.
Yağ var mı?
<clears throat> Var burada.
Sultan bak şunu sana gittim.
O ne? Sade yumurta.
He.
Ben sade peynir istedim.
He.
Vallahi.
Ama yak hele onu.
Ay, ah. İyi yağla onu.
Melisa uzak çekiyor, uçak uzak çıkıyorsa diyemedim de yorgunluktan. Uçak demeye başladım, dilimde tadavlaştı.
Ben uçak mı istedim?
O zaman ebem görünmüyor.
Yakından çek kızım biraz. Şu tandırımızın içini dışını bir çek.
Tandırın içinde ne var anne?
Yanıyor, görmüyor musun?
Şeyle pişiyor, karalıyla ne var? Başka tandırda yanmaz. Maşallah iyi tandırmış.
Nasıl yandı?
Gelin arkadaşlar çay içelim böreğinin.
Çocuklara da börek yap.
Ne yapayım?
Bir televizyondan kalktık.
Bunu yapıştır yaptım, yapıştır.
Sarılıydı ya ondan mı?
Kalktık erkenden de çayımızı içelim de evimize yolculuk gidelim.
Yağmur durdu, sabahtan beri yağmur yağıyordu. Koç bulanıyor herhalde bu.
Anne burada yatalım.
İkinci gayrı bu yağmurdan sonra tohumlar ekilir. Hava açılır vurdu mu?
Aman ya Rabbim Allah, bir türlü şu hamuru denkleyemedim. Resmen elim ayağıma dolaştı.
Yok mu başka hamur?
Var.
Al Ayşe, al bir de bitsin, saç boşanmasın.
Al sen koy mükemmel.
Çık anne.
Al.
Börekler iyi oluyor canım. Her ekmekte arkadaşlar, böyle ekmekten kalkınca biz börek yaparız çok çok.
Başka yok mu teyze bacım? Börek bitti mi?
Bayağı 20-25 tane yaparız.
Yağlayayım börekleri.
Ekmekten kalkanlar börek götürür, kalkan börek götürür.
Ya.
Akşam eve gidince bir de yemek telaşı olmasın diye.
Anne.
Keşke yakın olsanız da size de salsak göndersek, gelseniz çay içseniz.
Vallahi nasıl güzel olur.
Sıcak çay, hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Yoruldun mu Medine? Sabahın oturduydu biziyle arkadaşlar, Medine'nin açtı. O olmasa da kalkamazdık vallahi.
Açılıyordu, niye kalkamayacağım?
Olsun, çevirmenin çok farkı var. Böyle değil mi döndüğün gibi?
Tabii. Eline sağlık, iyi açtı çocuk. Kız çocuğunun zararı olur mu?
Şu börek kimin?
Aynen öyle.
O yarım börek çocuklar yemedi.
Kız çocuğu bereketli olur. Şeyim neredeymiş elimdeki peçete?
Hepsini yağlayayım mı?
Onlar yağla yağla koy. Yağla yağla koy. Bir hele ben de şunu. Melisa oradan güzel çıkıyor mu? He? Uzaktan çekme bak. Uzaktan çektin mi kötü oluyor. Tripodu mirpotu da getirmedik buraya. İyi ekmeğe oldu vallahi. Çok güzel.
Güle güle isteyen.
Yaktın mı kız?
Ne o?
Şunu da biraz fazla açmışsınız.
Al kızım.
Hamuru büyüdü ya.
Şunu yağlama, ben yağsız yiyeceğim.
Niye?
Kokanıyor bence.
Bacağını öp. Sultan şu neyi bana bir bakayım de.
Börek gibi.
Bana yağlı yasak ya.
Sade peynir yaptın mı?
Yok yapmadım. Şunu ya ona yapayım o zaman. Sizler ne yapıyorsunuz ya arkadaşlar? Gününüz nasıl geçti? Herkese hayırlı hafta sonları. Anam bu da hemen yapışmıyor. Bak hele.
Hmm.
Vallahi. Burası peynir yapıyor Sultan o zaman.
Ya altına yağ katmalısın.
Şundan başka peynir yok mu?
Yok yok.
Burada da yok. Şunu gitmez ki ama buna.
Gittiği yere kadar yapın.
Yumurtayla yap. Şurada bir yumurta daha var. Onu kır, onu da at tamam bitti.
Yapayım mı?
Yo bana kır, yumurta kırma bana.
Ama peynir yetmedi.
Olsun bir şey olmaz.
Onu yekeleyiver.
He.
Vallahi.
Yarın kuru olur bu.
Olsun çok oldu mu diksiniyorum zaten.
Olmaz olmaz. Ekele bir şey olmaz Ayşe.
Az bir şey de yağ kat. Bakayım şöyle seriver.
Olduğu kadar.
Yukarıda yok mu ki?
Yok herhalde.
Yok herhalde poşetler geldi ya.
Aman yeter o ya.
Şey, Yasin burada mısın sen?
Bir de şunu
Poşetler geldi ya ikisi de buraya. Ah şunu at at at.
Bitti bitti.
Yasin abi suyu da içeyim
Vereyim mi?
Bazı bittim.
lan.
Bitti.
Teyze.
Daha yapacağınız börek gitmez mi?
Yok ki hamur.
Ha,
Hiç mi yok?
Şu var.
tamam o zaman.
Daha
He.
Vallahi.
poşette var abi.
Onu da ben şepe yapayım dur.
Daha poşette var ha.
He döndüğün gel şunlara bak bir.
Ama kaç bazı var kız daha orada.
Orada 4 tane mi ne bezi vardı.
Ama nasıl yumuşamış.
Ya.
Vallahi gidelim ekmek gidelim.
He telef olmasın.
Sıcacık.
Sağa sola bakın da Dilan evde kalır.
<laughs> Öyle dilleri.
<laughs>
Bazı kaldı mı kız evde kalır diller.
Bizim de çok hamur kaldı. Niye kalmadı ya?
Hepiniz evlendiniz iyi.
He.
Mustafa'ya yağladı.
Ben de ekmek yapılırken en çok şepeyi severim.
Hah.
Onu şepe yapayım.
Sen de hala hatta açayım ben de.
Neyi?
Hamur.
Allah. Gidelim de bitsin.
Doğrudur. Neyse canlar biz şu börekleri bir yapalım. Getir ben ablam şeysini yağladığını göster. Böreklerimizi neyi? Ekmeklerimiz, böreklerimiz.
Hepsi mi yağlı olacak?
Al evet.
Evet.
Dayımın.
Yazık kediye bak hele, bu da yağmuru görünce koşarak geliyor.
Şu tarafa geçiyorum.
Hadi gelin.
Nurcan şu
Biz ekmekten kalktık canlar, bir yağmur başladı nasıl? Bakın hele havaya, kapkara karardı.
Üstüm un vardı üstümde hamur olacağım iyice yağmurda.
Şu pirketi şuraya koysaydın oraya otururdun.
Kim ben mi?
He.
Sütlaçlar da nasıl güzel görünüyor.
Ben şunu atan oraya.
Arkadaşlar biz karnımızı doyuralım canlar. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Bugün hava buz gibiydi vallahi. Sanki kış tekrar geldi. Yarınki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Herkese hayırlı akşamlar.